Bugün Clash Royale oynayacağım ama Viper destesiyle. Şöyle hemen ilk rakibimizi bulalım bekletmeden. Kim geldi? Danny Piro diye birisi geldi. Bol şans diyelim. <clears throat> Diyemedik ilk başta. Tamamdır. Bir de Tomruk. Çok güzel. Adam iyi oynadı ama bayağı bir iksir harcattı. Hatta bravo diyelim şöyle. Güzel oynadı çünkü. Tam orada Valkyrie ölsün. Ben sonrasında cellat basacağım. Tamamdır. Bir tanesi vursun ya. Çok güzel vurmadı. Vay be diyor. Biz de artık bir hata çıkalım. Hep adam hata çıkmasın yani. Çok güzel, bir tane daha vuracak orada cellat. Vay be diyor hala. Güzel ya. Bu arada ana kuleyi hala açmadım. Eğer madenciyi açı konuşamıyorum ki. Madenciyi atarsa ana kuleyi açacağım. Tabi güzel bir pozisyon atarsa açamam da. Ama onun yerine direkt oynamamayı tercih ediyor. Tamam, biz buz ruhuyla çıkalım. Çok güzel. Bir de cellat. Efsane orada şey ittirdiği için, Tomruk ittirdiği için cellatı kuleyi görmedi. Cellatın hala canı full neredeyse. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Buz ruhu, Valkür. Ama hasar yiyeceğiz burada. Madenci öldü çünkü. Madenci ölmeseydi hasar yemezdim. Bir de binici. Çok güzel. İskeletler, buz ruhu. Ana kuleyi açabilir miyim acaba ya? Tamam, açtım. Binici artı roket. Çok güzel. Cellat. Bir de bir tomruk şöyle.
Ya benlik sıkıntı yok çünkü ben her seferinde hasar veriyorum. Adam az hasar veriyor ama. Ama benim anlayamadığım niye adam hala maçı bırakmıyor. Tekrar iyi oyuncu diyelim. Yok, adam inat etti. Salmayacak maçı. Tomruk. Tamam, biz de roket çevirelim. Bir roket kaldı. Valkür. Oradayken hiçbir şey atamaz zaten. O bak bu güzel taktikti ama. <clears throat> Ama tabii ki de ben roketi çevirdim. Gülelim şöyle. Adam iyi oynuyor çünkü 2'de 1 karşılık vermedi. Ama tabii güzel maçtı çünkü adamın destesi öyle yetenek gerektirmeyen bir deste değildi. Yetenek gerektiren bir desteydi bana göre tabii. Ki hatta adam güzel de oynadı yani. Duvar yıkıcılar, madenciler falan. Neyse, ikinci rakibimiz Vadru diye birisi geldi. Bol şans diyelim. Bu arada arkadaşlar sesim birazcık garip çıkabilir. Boğazım çok fena ağrıyor. Bol şans diyor. Teşekkürler diyelim biz de. Sir Clan diye birisi çok garip bir klanda. Oynamayacak. İnat etti. Tamam, biz bir tomruk basalım buradan. Soldan zaten hasar yemeyeceğiz. Ondan eminim. <clears throat> Arkada... Eyvah. Konuşamam ki arkadan. Tövbe tövbe. Ama yapma bunu bana ya. Heh. Bosaydu çok korkutuyor beni ya. Çok güçlü bir kart çünkü. Bravo diyelim. Burada mecbur Valkür'ü kullanacağım. Aa, sen ne yaptın? Sen niye minyonları görmedin? Bak senin yüzünden bir ton hasar yiyeceğim. Prenses Kulesi. Yapma ya. Of. Ya Prenses Kulesi var ya. Minyonları görecek zannettim. O yüzden orada hiç tereddüt etmedim. Ama ciddi misin?
Tamam, bir de tomruk. Oo, bu hasarın daha geri dönüşü de olmaz ki. Direkt kuleme aldı adam zaten. Ben sadece 1000 hasar vermiştim ona. Şimdi ne olacak? Tamam, cellat tekrardan. Ya hasar veremiyorum ya. Tekrar bir hata çıkmam lazım. Roket bir de. Çok güzel. Yine bir hata çıkmam lazım. Buz ruhu artı tomruk. Çok güzel. Hala bir kazanma fırsatım var. Ama onu bana yapma. Heh. Ha, cellat vurama artık o şok birliklerine. Tamam. Harbiden hala bir kazanma fırsatım var. Çok güzel. Of, bu haydut'u ben yutmuşum. Aa, çok kötü durumdayım şu an. Valkür. Hayır. Ya yapma ya. İyi oyunu mu? Ya Boss Haydut nedir ya? Var ya, Boss Haydut orada tutsaydık kazanabilirdik. Boss Haydut çok sıkıntı yarattı bize. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Bol şans diyelim. Orada Allah belasını versin Boss Haydut'un. Zaten çok korkunç bir kart. Bir anda zıplıyor, çok güçlü vuruyor. Bu niye böyle oynuyor bir de ya? Bir soralım.
Adam kötü oynuyor şu anlık. Niye Goblin kulübesine öyle bastı ki? Ha bir de 4 iksir yani. 4 iksiri çöp etmiş oldu. Kasırga. Vur artık cellat. Bir de tomruk basacağım zaten. Buz ruhu. Oo bak bu sefer güzel oynadı. Tam orada bir tane mızraklı goblin vursun. Onu da izin vermem lazım çünkü biraz fazla hasar yedik. 800 hasar yedim yani. Çok güzel. Cellat. Adams. Şu an her şey iyi gidiyor. Tomruk. Bir de Valkür. Sıkıntı olmaz. Ama şu an ne yapacağım? Maçı şu an erkenden bitirmek istiyorum çünkü kazanacağım kesin. Gerçi kesin konuşmayayım şimdi. Adam belki bilerek kötü oynuyordur. Sonra bir anda iyi oynayabilir. Binici cellat. Tekrar kasırga. Çok güzel. Büyük ihtimalle domuzcuklar basar. Aynen. Çok güzel. Efsane var ya. Bir de kasırga attık. Ha bak burada kötü oldu ama. Neyse sıkıntı olmaz. İskeletler. Domuzcukları bekliyorum hala. Valkür buz ruhu. Tomruk. İyi oyundu diyelim ya. <clears throat> Güzel geçti. Sadece bir maç kaybettim. O da işte Boss Haydut oynayan adamı. Şöyle hatta göstereyim size VS'yi arkadaşlar. Bu video dışında oynadığımdı. Bu da video dışında. 1, 2, 3. Bir maç daha oynayayım ya da ya.
3 maç yapmışım sadece, 4 maç olsun. Bol şans diyelim. 2 zafer bir mağlubiyet şu an. İnşallah bu maçı da kazanırız. Çünkü eşitlemek istemiyorum mağlubiyetleri. Kaybettiğim maçlar işte mağlubiyet biraz garip oluyor. Çok güzel. Efsane Mini Pekka orada hiç vurmadı Valkyrie. Ya ben bayağı bir hasar verdim ama ne oynuyor onu anlayamadım. Yavru Ejder ve Barbar Varili mezarlığa benziyor ama Yaramaz ve Mini Pekka da var. Golem oynuyormuş. Eyvah. Benim iki defa daha Valkür atmam lazım evrim dönmesi için. Sadece bir kere attım şu an. Birazcık sıkıntı olacak. Tam Tomruk. Ya biraz hasar yiyelim ya. O kadar olacak. O kadar harbi olması lazım. Uf, ama işte tek atakta 1500 hasar verdi. Ben iki atakta. Bu var ya 2x'te çok fena avantajlı olacak. Binicim. Çok güzel, en azından orada cellat kuleye vurdu. Bir de buz ruhu. İşte bu birazcık sıkıntı ya. Harbiden sıkıntı. Domuz binicisi. Ama bu sefer evrimli Valkür'üm var herhalde, savunurum. Roket. Tomruk. Bari ana kuleyi kaybetmeyelim ya. Çok kötü oldu var ya bu. Ve büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Kaybetmeyelim ya.
Tekrar bir atak yapacağım. Hem 8 iksir de bastı, tam 2x'teyiz ama belki tutamayabilir. Tamam. Evet. Tamam. Roket. Yapma ya. Çok kötü oldu bu. Neyse artık eşitlendi ya, sus ya. Golem oyuncusu seni. Neyse arkadaşlar, maçlar bu şekildeydi. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.